Yay kadını ve boğa erkeğinin mutlu olma şansı var mı?
Var ve yok. Şimdi çok güzel.
O ne demek şimdi?
Yay kadınla boğa erkeği senkronize olabilirse var. Çünkü yay kadını boğa erkeğini delirtir.
<laughs> Niye?
Şimdi boğa erkeği parayı seviyor.
<laughs>
Biriktirmeyi seviyor.
Evet.
Yay kadını da harcamayı seviyor. Adam sürekli böyle faturalara bakmaktan.
Ama erkekler bunu zaten yaşıyor abla genelde.
Ya boğalar 5 kat fazla yaşıyor.
Sadece boğa erkeği değil ki bunu. Kadınlar para harcamayı zaten sever şimdi. Sadece yay değil ki bu.
Ama yay kadının dibini deliyor yani. <laughs>
<laughs> Bak tabire bak, dibini deliyor.
O zaman bu anlatımından
<laughs>
Evet, evet.
yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz? Mesela boğa erkeği pinti olabilir mi?
Pinti demeyelim ona.
Demeyelim mi?
Çünkü boğanın
Tutumlu.
Bir Başak kadar değil.
bütün kadını erkeği pinti değildir.
Bir Başak erkeği kadar değil yani.
Başak böyle cömertmiş gibi gösterir kendini. Bir yere gidersin şimdi Başak'la boğadan Başak'a geçtik.
Ama şey.
Hayatım ne isteyeceksin falan der. Sen böyle bakarsın menüye. Ondan sonra içinden böyle der. İnşallah en yüksek.
<laughs>
<laughs> Başak erkeği, bakın çok ufak bir tüyo vereyim. Simit ısmarlıyorsa şanslısınız yani. Bak söyle.
Yok artık ya.
Yok artık bu yani <laughs> çökertti Başak'a.
<laughs> Programa cayır cayır başladık. Bak söylüyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi ekran başında bizi izleyenler arasında benim çok kıymetli seyircilerim.
Evet. Evet.
Ay dün sizin sayenizde ne güzel bir reyting almışız. Yani nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum size.
Yakışır.
İyi ki varsınız canlarım benim. Şimdi mesela bizi izleyenler arasında yay kadını ve boğa erkeği evli.
Evet. Evli.
Şimdi ne yapacak? Boşanacaklar mı yani uyuşamıyorlar diye.
Yok canım.
Yok, boğa kadını, boğa erkeği yay kadınına hayrandır. Yayın bir özelliği var. Kendini herkese hayran bıraktırır. O yüzden boğa böyle Allah kahretmesin ben bu kadına nereden denk geldim ama ayrılamıyorum bir türlü der. Ya işte
Tutkulu bir ilişki oluyor galiba.
Peki bu ilişkide
tutkulu. Evet.
Tutkulu ilişki oluyor. Hı hı.
Ha.
ne önerirsiniz? Mesela Adil daha tutumlu bir erkek, yaysa daha böyle hayatı seven, yaşamayı seven bir kadın.
Hı hı. Aslında çok ideal. Birbirlerini dengeliyorlar. Çok ideal. Birbirlerini de ikisi de çok harcamaya düşkün olsa aile bütçesi yanında.
İyi iyi.
Bir taraf tabii ki biraz daha tutumlu olmalı. Şunu öneririm. Orta yolda buluşmalarını öneririm. Yani özellikle para harcamak istediğinde yay kadını onun belli bir noktaya gelebilmesi lazım. Her istediği olmaz.
Hı hı.
Boğanın da sürekli evcil olmaması lazım. Çünkü yay gezmeyi sever. Yay özellikle seyahati sever, hareketlidir.
Ben
Mesela bir hafta sonu evdelerse bir hafta sonunda gezecekler.
ha. Başka bir şey anlatacağım. Bir boğa erkeği tanıyorum.
Sen yaşanmış olayları anlatıyorsun galiba.
Bir boğa erkeği tanıyorum. Bak bu yine bir arkadaşımın. Demiş ki karısına al bunu, kirayı sen öde. Yay kadını gitmiş onunla güzellik ürünleri ne varsa ev sahibi arıyor. Kira gecikti diyor. Karısına niye yatırma? Ay aşkım ben ona öbür ay ikisini birden
İkisini birden
Ay
yatıracağım.
vereyim diyor. Öyle bir şey var mı ya?
fena, fena.
Öyle bir şey
<laughs>
Al bak büyük bir kavga sebebi bu.
var mı? Ya fena, fena, fena,
Tabii canım, tabii yani.
O zaman mesela bak mutlu olmanın sırrı, bir boğa erkeğiysen Böyle elektrik faturası, su faturası, kira, sakın onu kadına
fena.
Ama yaya vermeyin.
yüklemeyeceksin.
Kendin hallet, kendin hallet.
Sen ödeyeceksin o para bitmeden,
Evet.
<laughs>
değil mi?
Tabii.
Evet.
Bütçeyi adam kontrol etsin mesela, bütçeyi orada.
Ama yay kadına para vermezsen sinirlenir.
Yok para versin de
Ama
Harcayacağı kadar.
bütçeyi genel harcamaları.
bir de öğrenmek istiyor. Bir de yayda böyle.
Harcamaları kontrol etsin.
Benden parayı esirgiyor ama bu adam bu paraları kim nereye harcıyor?
Ne yapıyor aynen.
Bir de o var.
Bir de o var. Bir de o var.
Evet.
Peki yay kadınla burada boğa erkeğiyle yaşayabilmesi için küçük tiyolar versen mesela.
Hmm.
Ya aşk varsa hepsi olur.
Aa, na ra ra ra
Aşk varsa.
Bak aşık
ra.
Evet.
olduğunda yay kadını orta yolu bulur demek istiyorsun galiba.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ya şurada müzik falan verebilsek değil mi?
Hmm.
Evet, evet.
Böyle burçlara göre
Aynen. Evet.
Özellikle senin sesini daha çok duysak, o senin şarkı söyleyen
şarkılarımız olsa. Arada bir
Evet, şarkı söyle.
sesini arada bir söylesen güzel olurdu da.
söyleyelim bugün. Seyircilerimiz kaçmazsa.
<laughs>
Bunun adı şey şarkısı şey seninle başım dertte.
Ha evet, Selami Şahin'in,
Evet.
Ama güzel şarkı.
evet, evet güzel şarkı, evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet evet güzel güzel.
Yani seninle başım dertte. Boğa söylüyor yaya.
Kime söyle? Kime? <laughs> Aa evet evet.
Olabilir olabilir olabilir.
Boğa erkeği yay kadınla söylüyor.
Söylüyor.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum.
Aa, gelsin Nur Viral'den gelsin. <laughs> Bravo, alkışladınız evet.
Canımdan bir parçasını söküp atamıyorum.
Ya işte ses budur, işte budur bak.
İşte.
Yok artık, abartmayalım.
Ama güzel söylüyorsun.
Peki.
Evet, boğanın sesi güzeldir ama.
Oğlak kadını için aşkın anlamı nedir?
Hadi bakalım.
Para, para, para.
<laughs>
Aa,
Aa bak o şimdi Adil Oğlak ya.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
oğlakları yine bu programda canlı canlı gömün.
Sen kadın mısın?
Bak gömün rahatlayın, yemin ediyorum.
Evet.
Oğlak Federasyonu'ndan açıklama geldi. Lütfen Nur Viral ve Filiz Özkol ve Oğlakların üstüne gelmesin. Ya cimri diyorsun, Başak'la biz yarışamayız cimrilikte.
Peki bir dakika o zaman Adil.
Lütfen
Ay yapma.
Bir dakika. Bir saniye, Adil açıklayacak o zaman.
Oğlakları ben burada savunurum burada.
Bir oğlak erkeği olarak önce bakalım oğlak erkeğinden dinleyelim aşkın anlamı ne?
<laughs> Estağfurullah.
Sonra da astrolojinin duayeni bakalım bütün oğlakların aşka bakışını anlatsın bize.
Hadi söyle.
Önce sen.
Hadi anlat.
Haydi söyle.
Aşkın anlamını anlat bize.
<laughs>
Şimdi
Bir oğlak, bak şekil bile değişti.
Oğlak'ta olay biraz mantık ve çok seçici bir burç. Oğlak kadınıydı soru sevgili Nur. Oğlak kadını da seçici. İnanılmaz derecede yüksek bariyerlere olan bir burç.
Yok, biz oğlak erkeğini öğrenmek istiyoruz.
Oğlak erkeği de öyle, çok seçici. Şimdi bir ilişkiye geçtiği zaman o kadına da inanılmaz derecede sahip çıkan, kendini oraya aidiyet hisseden ve sonuna kadar ilişkide de aslında mesela aile kurduğu zaman en sorumlu ailede baba olan burç Oğlak. Doğru mu? Doğru.
Ama çok kontrolcü. Çok kontrolcü.
Kontrolcülüğü var.
Bir de şöyle bir şey var.
Kontrolcülüğü var. Ama ben oğlakları neye benzetiyorum biliyor musun abla? Şu eski Türk filmlerinde bizim hani efsane Türk erkek oyuncu karakterlerimiz var ya, aktörlerimiz.
Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmenler falan rahmetli.
Evet, evet Hulusi Kentmen.
Çok büyük efsaneler var. Onların hepsi biraz oğlak erkeğini andırıyor.
Yani
Atıf Yılmaz.
Sahip çıkar, babacan bir
babacan mıdır?
Bir de soğuktur ama.
burçtur. Baba
Ama o zaman bir şey
Atıf Yılmaz gibi.
çok zordur yani.
söyleyeceğim. Bütün kadınların aradığı.
Evet.
Bilmiyorum. Hayır, bazı kadın...
<laughs> Nasıl bir...
Bir dakika, bazı kadınlar sırtlan sever. Bazı kadınlar sırtlan sever. Bazı kadınlar alfa sever.
Ama bir dakika şimdi Sırtlan ve Alfa'yı senin papatyaların biliyor ama benim takipçilerime de anlatalım, izleyicilerimize.
Bazı kadınlar sırtlan sever. Tabii ki söyleyeyim. Şimdi sırtlan özellikle hemen çabuk sosyalleşebilen, hemen böyle sanki o kadını 10 yıldır tanıyormuş gibi.
Sırtlan ve Alfa ne?
Ay canım var ben daha önce, bak sırtlan davranışı yapayım sana.
Ben daha önce böyle aşık olmadım biliyor musun? Daha 10 dakikadır tanıyor kadını.
Yalancı.
Ben daha önce...
Aa, İkizler yapar onu.
Sen çok çok garip hissediyorum biliyor musun? Böyle bir şey hiç olmadı. Yani sen çok farklı hissediyorsun ve kadın ona inanır. Ya 10 dakikada nasıl hissediyor bu adam bunu?
Çok
Her kadın
Sırtlan bu.
önemli bir konu.
inanmaz.
Bir dakika.
Sırtlan bu. Sırtlan, sırtlan.
Sırtlan erkekler hangi burçtan
Balık kadını inanır ona.
Sırtlan bu.
çıkar Filiz?
Sırtlan burçlar aslanlardan çıkar.
İkizler, ikizler.
Ay yok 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 aslanlar.
<laughs> İkizler erkeği. <laughs> Hemen sosyalleşin hemen hemen.
Ay şöyle bir şey, aslanlar var ya, yıldızları ayağının altına döşer, sonra da unutur.
<laughs> Ama bir dakika, bir şey daha ekleyelim. Yay erkeği de var. Yay erkeği de var. Hemen böyle sosyalleşir, böyle inanılmaz. Şimdi oğlak bunun tam tersi. Zaten soğuk bulunur. Yani mesela bir ortamda oğlak erkeği soğuk bulunur. Mesafedir çünkü böyle biraz bir kendini beğenmişliği vardır yani.
Cool. Cool mudur?
Kibirli.
Küstahtır, küstah.
Küstah dedin yani şimdi canlı yayında.
Evet, küstahtır.
Canlı yayında küstah dedin.
Olsun <laughs> derim.
Mütevazidir, mütevazidir. Ama babacandır, sahip çıkar fakat zor beğenir. Öyle bir kötü tarafı var, zor beğenir.
Evet.
Cimrilik konusuna gelince oğlaklarla ilgili vallahi şehir efsanesi doğru değil ya.
Ay.
Yani gerçekten o kadar doğru. Tutumlu. Tutumlu, tutumlu.
Hadi canım, onu yumuşatmanın bir başka modeli.
<laughs> Bak oğlaklar canlı yayında savunuyorum bak, şahitsiniz.
Sonuçta cimri.
Peki oğlak beyler varsa onlar da bize yazsınlar ekran başında olanlar. Filizciğim, oğlak erkeği ve kadını. Önce oğlak kadını için aşkın anlamını öğrenelim. Sonra da oğlak erkeğinin aşka bakışını öğrenelim. Sonra oğlaklar cimri mi yoksa değil mi onu öğrenelim senden.
Şimdi biz Billur Kalkavan'la buradan kulakla yarın onunla çekimimiz var. Ve böyle biz konsept yapıyoruz. Oğlak erkeğiyle oğlak kadınla aşkı kütüphane memuruyla iki kütüphane <laughs> memuruyla ya da
Vallahi yanlış bir benzetme değil yani. Doğru bir benzetme, evet. <laughs>
Ay ne demek o?
antika konsollar gibi
Antika dedi bize.
karşılıklı birbirine bakıyorlar ve şöyle birbirlerini çok değerli buluyorlar, değerli kılıyorlar.
Biraz mesafeli, evet, biraz mesafeli.
İyi ki hayatımdasın, iyi ki hayatımdasın ama arada hep mesafe var.
Evet.
Neredeyse birbirleriyle sizli konuşacaklar.
Aşk nerede peki burada? Aşk nerede burada?
Ama o istediği normlara sahip bir adamdır. Onun da istediği normlara sahip kadındır. Övünür onunla. Marka ilişkidir. Marka ilişkidir.
Aa, son noktayı koydu Nur Viral. Bak son noktayı koydu.
Marka ilişkidir.
Marka ve seviyeli.
Seviyeli.
Seviyeli, evet.
<laughs> Cem Yılmaz'ın dediğim seviyeli.
Aynen öyle.
Mesela sen şöyle dışarıdan mesela ünlüler dünyasına baktığında marka ilişki olarak nitelediğin ilişkiler var mı? Görebiliyor musun onları?
Ya eskiden olsa vardı, şimdi yok ama mesela Türkan Şoray'la Rüçhan Atlı'nın aşkı marka ilişkiydi. Gerçi oğlak değillerdi ama arada büyük bir oğlak konsepti vardı.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu Hollywood var ya, Hollywood.
Evet.
Çok sık boşanmalar oluyor bu ünlüler aleminde.
Evet.
Bak buradan Kevin Costner, Denzel Washington, Anthony Quinn hepsine selamlar, sevgiler buradan. Hepsine söz hakkı, hepsi de oğlaktır. Bir tanesi de boşanmış değildir.
<laughs> Onlar da zaten şu anda bizi izliyor.
Bak ben sana bunu Nur Viral'i izliyor onlar. Özellikle Denzel Washington izliyor biliyorum. Çok sevdiğim oyunculardan.
Bana bak.
Hepsi oğlak, bir tanesi de boşanmamış.
Sen oğlak dersini çok iyi çalışmışsın.
Bak.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bak hepsi oğlak
Yani
<laughs> Vallahi
bunların.
hayatım şunu desen anlarım.
bir şey söyleyeyim.
Şu yabancılardan da niye örnek verirler anlamam. Şunu desen anlarım yani işte Kıvanç Tatlıtuğ hani bir
Hollywood sinemasını seviyorum. Hı.
O akrep.
şey yani. Hayır, örneklerinde verdiği örnekler Hollywood'dan bile diyor ki.
Ya izliyor Denzel, izliyor. WhatsApp'tan yazıyor, izliyorum çok güzel diyor ya.
Hadi geçiyorum. <laughs> Balık kadınını <laughs> çok tatlı, Allah'ım yarabbim.
<laughs> Sana yay karışmış.
Gülmekten çenem ağrıdı.
Ay Allah.
Şimdi balık kadınını en şık gösteren renkler. Sevgili balıklar, ekran başındaysanız siz yürüdüğünüzde arkanızdan baktıracak, enerjinizi yükseltecek bir balık kadınının giymesi gereken renkler hangileri?
Evet. Balık gümüşü sever.
Meral çok güzel bir soru sormuşsun Meral Hanımcığım.
Gümüş.
Gümüş.
Öpüyorum o güzel yanaklarınızdan.
Gümüşü sever. Böyle pırıltılı. O şimdi balık pullarını sever.
Ha doğru.
Ve pullarının rengini sever. Ara sıra bile oranjlar karıştırır ama gri pullarıyla.
Vay.
Yani deniz kızıdır o.
Aa çok güzel benzetme.
O deniz kızı. O deniz kızıdır.
Deniz kızı, balık kadını hakikaten doğru ya.
Evet, odur.
Çok da
Hakikaten güzel bir
Deniz kızıdır.
aşkı da yoğun yaşıyorlar balıklar.
benzetme oldu.
Balık kadınlar çok yoğun.
Kendi hayallerine göre yaşıyorlar.
Peki niye sırf gümüş rengini mi seviyorlar?
Yok, tabii ki beyazları sever.
Mesela
Uçuk mavileri sever.
mesela onu söyleyelim Filiz.
Yosun yeşillerini sever.
Bir balık kadınıysan şu ana renkler senin vazgeçilmezin olmalı. Ne dersin?
Şimdi denizin içine baktığınız zaman neyi görüyorsanız o balık kızının renkleridir.
Su yeşili.
Deniz dibi yeşilleri, su yeşilleri, yosun yeşilleri, mavinin her tonu, griler ve beyazlar.
Daha ne olsun? Ne güzel
Daha ne olsun?
Çok güzel evet.
özetledi değil mi?
Özellikle yosun tonları, turkuazlar.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Bu senin gözün de...
Evet.
Nurcuğum <laughs> bugün
<laughs> Hakikaten ne renk? Ne kadar güzel.
Balık balık bakıyorsun.
beni mahcup ediyor şu an.
Bak bugün valla
<laughs>
<laughs> Balık balık.
kıstığı zaman gözünü göremiyoruz ama bu yakından şöyle bakayım dedim. Ne renk gözün?
Bu tartışmalı bir konu. Mavi ile yeşil arası.
Bu arada bir soru var.
Turkuaz.
Ay havaya bakar mısınız?
Adil.
Hiç gözüm tartışmalı bir renk olmadı yani.
Sabahın köründe bir soru geldi. Adil, sana geldi bu.
Aa.
Diyor ki bak, Adil Bey'e söyler misiniz diyor. Karıcığım peki gel konuşalım bu konuyu kocacığım. Benim kocam kapıyı <laughs> açınca gözüme yumruk indiriyor. Nerede konuşacağım diyor.
Ne aman abla şimdi aman gözünü seveyim, böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey şiddet asla karşıyız ilişkilerde böyle bir şey.
Evet. İşte şiddet eğilimli erkeklerle nasıl anlaşılır diyor.
Yapma. Kesinlikle birlikte bir terapiste gitmeleri lazım şiddet eğilimliyse.
Ha. Evet.
Kadınların ufak bir hatası oluyor. Ben bu adamı düzeltirim gibilerinden. Arkadaşlar bunlar profesyonel çalışmalar. Uzman bir terapiste gitmesi lazım. Ama nasıl götürebileceğinize dair bir tüyo vereyim. Birlikte gidelim deyin. Birlikte gidelim. Belki ben farkında olmadan Hani seni kızdırıyor muyum, ben yanlış bir şey yapıyor muyum gibi hafif rolvari bir şey söyleyin ve o adamı birlikte gitmeye teşvik edin.
İkna edin değil mi?
Ayrıca şiddete eğilimli birisi ise sakın ben hallederim diye düşünmeyin. Bak, kadına şiddete sonuna kadar karşıyız. Burada devlet bütün önlemleri almış durumda. Bu işleri hafife almayın. Yeri gelmişken bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Kıskanç erkek modları var. Ay bu çocuk beni çok kıskanıyor, çok işte benimle ilgileniyor. Hayır, bu ilgilendiğini göstermez. Şiddet kullanabilir. Çok tehlikeli bir şey. Kıskançlığı ilgi, böyle sevgi gibi algılamayın. O ayrı bir şey.
Ve
Tehlikeli konular bunlar.
Evet, sorumuz.
mesela eşinizin şiddete meyli varsa sizden şunu rica ediyorum ısrarla, asla onu o pozisyona getirecek hiçbir harekette bulunmayın. Kendinizi korumak anlamında.
Ama o zaman esir oluyor kadın
Evet.
Hayır, esir olmayacaksın.
ona.
Adil'in dediği çok doğru. Eğer ikna edebiliyorsan onu alıp bir uzmana götüreceksin.
Şiddeti bir de kabul etmeyin. Kesinlikle şiddet gösterdiği zaman bir daha yapmaz diye düşünmeyin.
Eğer ikna edebiliyorsanız tabii.
Çünkü o zaman erkeği cezalandırmamış oluyoruz. Şiddete sonuna kadar karşıyız.
Bir de psikolojik şiddet var.
O da çok tehlikeli.
O sürekli mobbing.
Mesela küsmek var. Onu yapıyor bazı adamlar. Hani balık demişken mesela küsüyor balık erkeği diye şikayetler geliyor.
Ay, erkeğin de küseni hiç yakışmıyor.
Yani şey kullanmıyor iletişim. Küsüyor. Yani seni onsuzlukla cezalandırıyor.
Evet.
Biraz bensiz kal. Hani ben İngiltere prensiyim. Biraz bensiz kal da gör gibilerinden. Ama burada da yapılacak şey iletişim. Eğer sözlü iletişim işe yaramıyorsa buzdolabına bir not yazın. Yazın. Yani yazılı da olsa kendinizi ifade edin. Ona ulaşmaya çalışın. Ailesiyle konuşun, akrabalarıyla. Ben bu adamla nasıl iletişim kurarım? Onlar nasıl yapıyordu acaba?
Evet, sorularım geliyor. Sevgili Dilek Işık, ne tatlı bir soru sormuşsunuz. Bak diyor ki ben ikizlerim, eşim yengeç, kayınvalidem aslan, <laughs> görümcem Başak. Çözebilir misiniz bu kaosu diyor. Ekranda kalın, çözeceğiz. İlişkilerle ilgili bütün kaoslar bu programda çözülecek. Yeter ki siz burcunu söyleyin. Sevgili Filiz ve sevgili Adil nasıl davranmanız gerektiğini size söylesin. Tamam mı?
Şimdi.
Şimdi.